Ali elindeki dikdörtgen kağıdı şekildeki gibi dört adet kare parçaya ayırıyor. Her bir karenin kenar uzunluğu birim cinsinden tam sayı olduğu bilindiğine göre dikdörtgen kağıdın alanı birim kare cinsinden aşağıdakilerden hangisi olabilir? Buradaki küçük kareden başlayalım. Kenarına x birim diyelim. Kenarlarına x birim deyince ne oluyor? Buradaki karede iki x kenarlı oluyor. iki x kenarlı dedim. E buradaki kareyi geçemedim ama buradaki kenar uzunluğumun toplamı üç x. O zaman burası da nedir? üç x'tir. Burası da üç x, burası da üç x'tir diyebilirim. Bana alanı soruyor. Alan ne olabilir diye soruyor. üç x burası var. Burası beş x. Toplam alanımız nasıl bulunuyordu? İki kenarın çarpımı şeklinde bulunuyordu. Bu da on beş x kare demek. Yani kesinlikle on beşin katı olacak. yetmiş beş on beşin katı mı? Evet. yüz katı değil. yüz yirmi beş on beşin katı mı? Değil. iki yüz katı mı? Değil. iki yüz kırk katı mı? Evet. Peki A mı seçeceğim? E mi seçeceğim? Burayı karar vermek için x yerine sayı yazmamız lazım. Mesela x yerine dört yazarsak on beş çarpı dördün karesi yani on beş çarpı on altı olur. Bu da kaça eşittir? iki yüz kırka eşittir. Tam sayı olduğu için cevabımız nedir? E seçeneğidir diyorum.